İstanbul'da bin sekiz yüzlü yıllar. O zamanın ünlü kabadayılarından Ustura Kemal ve arkadaşları Karacaahmet mezarlığının karşısında bir evin bahçesinde çilingir sofrası kurmuşlar. İçki masası, muhabbet tüm hızıyla devam ederken laf dönüp dolaşıp mezarlık ve ölü konusuna gelmiş. İçinde zırnık Allah korkusu ve vicdan bulunmadığını iddia ettiği için lakabı Allahsız Osman olan bir kabadayı, "Ulan ölü ne ki be, sen sağ olanlardan kork, ölüden kimseye zarar gelmez" demiş. Ustura Kemal de muhabbeti koyulaştırmak için, "Ulan Osman, madem ölüden korkmuyorsun, gel şunu iyiden iyiye ispatla bize" diye dalga geçmiş. Allahsız Osman bunu nasıl yapacağını sorunca Ustura Kemal, "Aha şu karşıdaki Karacaahmet mezarlığını görüyorsun. Madem Allah'a inanmaz ve ölüden korkmazsın, bu gece saat on ikide mezarlığa girip sana vereceğimiz kazığı mezarlığın içinde bir yere çak. Sabah biz gidip kazığın orada olup olmadığına bakarız. Eğer orada bir kazık varsa seni takdir ederiz" demiş. Allahsız Osman aslında gece mezarlığa girmek bir yana yanından geçerken bile türkü söyleyen bir adammış. Ama yiğitliğe leke sürmeyeceğinden, "Peki ama siz de benimle gece gelip mezarlık çıkışında bekleyeceksiniz" demiş. Zaten bu konuşmalar akşam saatlerinde yapılıyormuş. Gece yarısı kalkıp Karacaahmet mezarlığına gitmişler. Osman gece karanlığında mezarlığın büyük kapısından içeri girmiş. Herkesin Allahsız Osman olarak bildiği o cesur kabadayı mezarlığın içinde salavatlar getirerek bir elinde kazık, bir elinde çekiç ile ilerlemiş. Bir mezarın yanına geldiğinde alelacele eğilip kazığı yere çakmış. Korktuğu için de hemen oradan uzaklaşmak istemiş. Ama bir şey giydiği setrenin, o zamanlar erkeklerin giydiği uzunca eteği olan bir tür giysi, ucundan tutmuş. Allahsız Osman var gücüyle "İmdat, yardım edin, ölü beni tutuyor" diye feryat etmiş. Ama kendinden epey uzakta olan arkadaşlarına sesini duyuramamış. Bağıra çağıra mezarın üzerine yığılıp kalp krizinden oracıkta ruhunu teslim etmiş. Uzunca bir süredir mezarlığın dışında bekleyen arkadaşları Allahsız Osman'ın kendilerine oyun oynayıp mezarlığın öteki kapısından çıktığını düşünüp dağılmışlar. Ertesi sabah ise Ustura Kemal ve arkadaşları kazığın çakılı olup olmadığını kontrol etmek için Karacaahmet mezarlığına gelmiş. Bir bakmışlar ki Allahsız Osman kazıkla beraber setrenin ucunu toprağa çakmış durumda. Bir mezarın üzerinde cansız yatıyormuş. Bu hikaye iki bin dört yılında yaşanmış. Esra ismindeki genç bir öğretmen Anadolu'nun ücra bir bölgesindeki dağ köyüne atanmıştı. Genç kızın ailesinin anlattığına göre ilk ataması olduğu için çok heyecanlıydı. Esra ve ailesi hem eşyalarını yerleştirmek hem de insanları tanımak için hep birlikte ıssız dağ köyüne gittiler. Ortam biraz garipti. Çünkü insanlar çok da sıcak davranmıyordu. En büyük sorun ise köyde henüz elektrik olmamasıydı. Bu nedenle hava karardıktan sonra herkes evlerine çekildiği için sokakta kimsecikler kalmıyor. Ayrıca okulda küçücük ve en fazla yirmi öğrenci var. Esra'nın ailesi bir haftayı orada geçirdikten sonra evlerine dönüyor. Aslında kızlarının da orada fazla kalmaya dayanamayıp geri döneceğini düşünmüşlerdi. Fakat öyle olmadı. Genç kız o köyde mesleğini yapmaya niyetliydi. Hafta sonları Esra bu köyden çıkarak şehir merkezine gidip bir telefon kulübesinden ailesine ulaşıyor ve birkaç saat onlarla konuşup o hafta neler yaptığını, köyde ve okulda neler olduğunu detaylı bir şekilde anlatıyordu. Fakat zaman ilerledikçe garip şeyler olmaya başladı. Genç öğretmen artık ailesini eskisi kadar sık aramıyordu. Hatta bir ay aramadığı bile olmuştu. Neden böyle yaptığı sorduklarında çocuklarla uğraşıyorum, hafta sonları da onları çalıştırıyorum gibi cevaplar verdiği için aile aslında pek de şüphelenmemişti. Fakat iki ay boyunca hiç haber alamayınca kızlarının öğretmenlik yaptığı köye gitmeye karar verdiler. Sonuçta Esra elektrik bile olmayan, kimsenin yolunun düşmediği ıssız bir dağ köyünde bir başınaydı. Hangi anne baba böyle bir durumda korkmaz ki? Genç öğretmenin ailesi garip bir şekilde köyün yolunu bulamadı. Doğru gittiklerinden emindiler. Geçtikleri yolları, ağaçları bile ezberlemişlerdi. Bunun üzerine genç öğretmenin ailesi jandarmaya giderek köye ulaşmalarında yardımcı olmalarını istedi. Bunu duyan jandarma komutanın tepkisi ise çok daha garip oldu. Çünkü komutana göre aile yanılıyor olmalıydı. Buralarda öyle bir köy yoktu. İlginçlikler bununla da bitmiyor. Ailenin araştırmasıyla ortaya çıktı ki Esra herhangi bir yere atanmamıştı bile. Genç öğretmenin ailesi ne kızlarının izini bulabildi ne de daha önce gittikleri o köyü bulabildiler. Peki olayın gerçeği neydi? Bilmiyoruz. Bu olay daha sonra Azap ismindeki bir filme çevrildi. Vallecas davası Madrid'de yer alan bir dairede yaşanan bir dizi olayı ele alıyor. Olay İspanya'nın en bilinen paranormal vakası. Vallecas olayının esas ismi ise genç bir kız olan Estefania. Madrid'de ailesiyle beraber yaşayan Estefania, doğaüstü olaylarıyla yakından ilgilenen bir genç kız. Bir gün okuldaki iki arkadaşıyla beraber Ouija tahtasını kullanarak görünmeyen varlıklarla iletişime geçmeye çalışıyor. Öğretmenleri onları görüp tahtayı kırsa da arkadaşları olayın daha farklı ilerlediğini söylüyor. Öyle ki öğretmen gelmeden önce Ouija tahtasının içinden bir duman çıktı ve bu dumanın Estefania tarafından solunduğunu söylüyorlar. Bu andan itibaren Estefania değişmeye başlıyor. Başta herkes ergenlik döneminde kaynaklanan bir durum olduğunu düşünse de ilerleyen günlerde uykusuzluk, halüsinasyon görme ve epileptik nöbet geçirme gibi olaylar yaşıyor. Estefania çevresindekilere geceleri onu ziyarete gelen, yüzü olmayan ve pelerin giyen insan formlarının onu yanlarına almak istediğinden bahsediyor. Ebeveynleri onu doktora götürseler de Bu olayların arkasında herhangi bir neden bulamıyorlar. Estefania'nın yapılan saldırıların zirve gördüğü tarih ise on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan bir. Estefania kız kardeşi Mariela'ya saldırıyor ve bu sırada ağzından köpükler çıkıyor. Ertesi gün ise ciddi bir katalepsi atağı geçiriyor ve komaya giriyor. Hastaneye götürülse de o gece hayatını kaybediyor. Otopsisinde de ani ve şüpheli ölüm yazıyordu. Estefania öldükten sonra ailenin evindeki paranormal olaylar artış gösteriyor. Anne Gutierrez, Estefania'nın odasından çığlıklar ve geceleri yaşlı bir adamın kahkahalarını duyuyor. Kapıları kendi başına açılıyor. Nesneler hareket ediyor ve camlar kırılıyor. Hatta bir gece anne Gutierrez ellerine ve ayaklarına birinin dokunduğunu hissediyor. Bu olaylar yaşanırken tarih bir Kasım bin dokuz yüz doksan üç yılında Estefania'nın oturma odasında duvarda asılı duran fotoğrafı yanıyor. Çerçevenin içerisinde yanan fotoğraf haricinde odada hiçbir şeye zarar gelmiyor. yirmi yedi Kasım tarihinde aile polisleri aramaya karar veriyor. Ve müfettiş Jos ve ekibi gece eve geldiklerinde evdekileri dışarıda yağmurun altında buluyor. Birkaç polis ise aileyle konuşurken müfettiş Jos ve diğer iki polis evin içerisine giriyor. Yaptıkları denetim sonrasında gördüklerini rapor olarak hazırlayan Jos, İspanya tarihinde polis kayıtlarına ilk paranormal vakayı geçiriyor. Müfettiş Jos, raporunda polislerin yüzüne doğru sert bir şekilde açılan gardırop kapağı, balkondan gelen gürültülü sesler, komodinin üzerinde kahverengi balçık ve eve girdiklerinde duvarda olmasına rağmen evden çıkarken yerde duran bir haç gördüklerini yazıyor. Sanki duvardan sökülmüş gibi alınan haçın olduğu duvarda üç pençe izi bulunuyordu. Polisler bu olay hakkında bir şey yapamayacaklarını dile getirerek daireyi boşaltıyor. Gutierrez ailesi kısa süre sonra evlerini satarak uzaklaşıyor. Yeni gelen ev sahipleri ise asla paranormal bir olayla karşılaşmıyor. Anne Gutierrez olayların ardından uzun süre psikolojik olarak tedavi görüyor. Polis memurları tarafından belgelenmiş ilk paranormal olay, Vallecas davası İspanyol yönetmen Paco Plaza tarafından Veronica adı ile sinemaya uyarlandı. Bir zamanlar kasaba halkının dolaştığı, çocukların koşturduğu sokakları, caddeleri dumanlarla kaplı olduğunu düşünün. Issız, sessiz. Bu durum size bir oyunu ya da korku filmini anımsatmış olabilir. Evet, hepsi gerçek. Beyaz perdeye uyarlanmış ve dünyanın en popüler korku oyunlarından Silent Hill, Türkçe anlamı ise Sessiz Tepe'ye ilham olmuş ve sırrı hala günümüzde dahi çözülmemiş gizemli kasabayı ele alacağız. Silent Hill bin dokuz yüz doksan dokuz yılı yapımı olan ve lanetli bir kasabada geçen korku oyunudur. Serinin ilk oyununda Harry adındaki adam kızıyla seyahat ederken yolun karşısında çıkan küçük bir kız çocuğu nedeniyle kaza geçirir. Uyandığında kızının gitmiş olduğunu fark eder ve onu aramaya başlar. Kendisini Silent Hill adlı kasabada bulmasıyla olaylar başlar. Sürekli yangın, sis ve duman altında olan bu kasaba, oyundaki kasabaya benzerliğiyle dikkat çekmektedir. bin sekiz yüz elli altı yılında başlayan maden çalışmalarının öncülerindendir. Pensilvanya'da bulunan Central, bin dokuz yüz ellili yıllarda yaklaşık iki bin yedi yüz kişinin yaşadığı yerleşim yeri, kömür kaynakları ile ünlü bir Amerikan kasabasıdır. Kasabada restoranlar, Okullar, pek çok mağaza, bir banka, beş tane otel ve yedi tane kilise olduğu bilinir. bin dokuz yüz altmış iki yılında kasabadaki asfaltların birinde sebepsiz yere başlayan yangın, kasaba halkının büyük bir panik yaşamasına neden olmuştur. O tarihte başlayan ve günümüzde devam eden yeraltı yangınıdır. Yangın bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tüm kasabanın altına yayılmıştır. Bu yangınların en az iki yüz iki yüz elli yıl daha süreceği iddia edilmiştir. Kasaba halkı bu yangınları zaman zaman kendi imkanlarıyla söndürmeye çalışmışlardır. Ancak başarılı olamamışlardır. Bu olaylardan yaklaşık yirmi sene sonra yapılan araştırmalarda kasabanın bazı yüzeylerinin seksen dereceye ulaştığı, alevlerin merkezine doğru yaklaşıldıkça sıcaklığın beş yüz dereceye ulaştığı tespit edilmiştir. Bu yangınlardan dolayı da çok fazla zehirli gaz çıktığı tespit edilmiştir. Yangınların doğal sebeplerinden olduğu savunulurken kasabadaki çöplerin yetkililerce yakıldığı sırada alevlerin madenlerin içine sıçradığı ve doğal yapı nedeniyle bu yangınların söndürülemediği görüşündeler. Çarpıcı olaylardan biri ise o zamanlar on iki yaşında olan Todd adındaki çocuk babaannesinin arka bahçesinde oyun oynarken bahçede bir anda oluşan dört metrelik bir yarığın içine düşer. Çukurun derinliğinin yaklaşık yüz yetmiş derece olduğu tahmin edilmektedir. Çocuğun soluduğu tek şey karbon monoksittir. Todd düştüğü esnada kuzeni tarafından fark edilir ve çıkarılır. Olay gazetelere yansıdığı için dünyanın gözü bir anda bu kasabaya çevrilmiştir. Yangınların artmasıyla birlikte hükümet insanları bu yerleşim yerinden yavaş yavaş uzaklaştırmaya başlar. Bir süre sonra şehir tamamen boşaltılır. iki bin iki yılında şehrin posta kodu on yedi bin dokuz yüz yirmi yedi numarası iptal edilir ve şehrin artık var olmadığını resmi kanıtı olmuştur. Sadece bu kasaba değil, kasabanın etrafında bulunan altmış bir numaralı otoban ise yolda oluşan çatlak çökmelerden dolayı yetkililer tarafından kapatılmıştır. Kasabada pek çok yerleşim yeri küle dönerken tek bir yapı sağlam kalmamıştır. O da bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış olan bir kilisedir. Şu an bu yerleşim yerinde yaşayan sadece dört kişi olduğu tahmin edilmektedir. Bu bölgede yangınlar başladığında çok garip olaylar da rapor edilmiş ve farklı teoriler üretilmeye başlanmıştır. Rapor edilen en garip olaylardan biri ise iki bin üç yılında otuz dört yaşında bir kadının başına gelmiştir. Kadın Central'dan geçerken bir mezarlığın önünde arabası bozulur. Yardım çağırmak için telefon etmeye çalışan kadının telefonu bu bölgede çekmez, çalışmaz. Yolun sonunda bir polis istasyonu olduğunu fark eder ve o yöne doğru yürümeye başlar. İstasyona vardığında kapının kapalı olduğunu fark eder. Ancak içeride ışık yanmaktadır ve camlarda da buhar oluşmuştur. Eliyle buharları silen kadın içeride tuhaf yaratıklar olduğunu görür. Korkuyla oradan uzaklaşan kadın kendisini bir kasabaya bırakması için bir kamyon bulur ve oradan uzaklaşır. Bu garip yangınları neyin neden olduğu hala bilinmemekte ve yetkililer tarafından kesin bir açıklama yapılamamaktadır. Bölgeye gelen ziyaretçiler bu yıkık kentin arasında gizemler olduğuna inanır ve bazen kendilerini bir şeyin izlediğini söyler. Bu kısımda Central'ın cehennemin yeryüzü kapısı olduğu söylenmektedir. Esas merak edilen konu ise bu olayların doğal yollarla mı çıktığı yoksa paranormal olaylar sonucu mu çıktığı. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.